Merhaba sevgili çocuklar. Ben Bilgin Baykuş. Bugün yeni bir kelimeyi keşfedeceğiz. Acil. Acaba bu kelimenin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Gelin birlikte öğrenelim. Acil çok hızlı yapılması gereken, bekletilemeyen şeyler anlamına gelir. Yani bir şey hemen yapılmalıysa ona acil diyebiliriz. Bir örnek düşünelim. Diyelim ki bir kişi hasta oldu ve hemen doktora gitmesi gerekiyor. İşte bu acil bir durumdur. Çünkü vakit kaybetmeden yardım alması gerekir. Ama bazen insanlar acil olmayan şeyleri de aceleyle yapmak isteyebilir. Örneğin oyun oynarken hemen kazanmalıyım diyebiliriz. Fakat her zaman sakin ve dikkatli olmak daha iyi, iyidir. Evet çocuklar, bugün acil kelimesini öğrendik. Sizce günlük hayatımızda en acil şeyler neler olabilir? Arkadaşlarınıza ve ailenize bu kelimeyi anlatmayı unutmayın. Yeni kelimeler öğrenmek her zaman eğlencelidir, öyle değil mi? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.